Hı. Merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle birlikte dur arkadaşlar şunu bir video oynuyorum diyeyim. Merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle birlikte arkadaşımın video çekeceğim. Efendim video oynuyorum dedim arkadaşlar. Buna bu benim abonem mi? Bilmiyorum. Video oynuyorum. Bu neden ağlıyor video oynadığım için? Hiçbir şey anlamadım. Video oynuyorum. Video, video. Video, video, video. Oynuyorum. Bak video oynuyorum diyorum. Hı. Ben şimdi arkadaşımın yanına ışınlanacağım arkadaşlar ve, ve onunla şu an video çekeceğiz. Bakalım bu arkadaş okumayı biliyor mu, ona göre çekelim. Çünkü video oynadım diyerse anlamaz hiçbir şey. O yüzden okumayı bilen birisi diyeceğim. Video oynuyorum dedi. Video oynuyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Dur takas yapalım ya. Bu kendi seçsin hangisini alacağını ama güzel ismini söylemek istemiyorum. <laughs> Dedi. Video oynuyorum. Takas yapacağız arkadaşlar. Bu arkadaşım benim abonem değil bence. Abonem değil. Çok mu? Çok çok. Ama sen vereceksin. Neyse. Ama bu bir çünkü sonra dedi. Tamam, ben başka bir arkadaşla çekeceğim arkadaşlar. Şu arkadaş biliyor mu okumayı?
Bilmiyorsa. Bence biliyor gibi geliyor bana. Bence biliyordur. Biliyorsa biliyordur arkadaşlar. Ay. Neden ben? Kız ne oldu? Heh. Nerede arkadaşım? Arkadaşlar arkadaşımı bulana kadar like atıp abone olun. Bu video herkes mi izliyor? Bilmiyorum. O yüzden hmm, arkadaşıma video oynadığımı söyleyeceğim. Video oynuyorum. Video oynuyorum dedim arkadaşıma. Galiba yok olmuş. Neyse arkadaşlar. Video oynuyorum dedim arkadaşlar. Video oynuyorum. Video oyun dedim. Şaka yapmıyorum. Gerçekten oynuyorum dedim. Merhaba. Şimdi bugün sizlerle birlikte kahve yapacağız. Evet, takas yapalım. Bence takas olmazsa yediye istiyorum. Merhaba desin. Hı hı. Bir şey istiyorum. Sö- söylesem. Hmm. Şey istiyorum. Hmm. Şunu istediğimi söyledim arkadaşlar. Onda var mı? İstiyorum. Evet. Buna şunu vereceğim. Bak şunu versem kabul eder mi? Kar çöpü, kar çöpü şey yapar mı? Galiba isteyecek. İstedi. Tamam. Del diyeceğim ona. Ben onu kapatayım arkadaşlar. Ben onu daha çoğunu attım. Şimdi del diyeceğim ona. Del dedim. Arkadaş olsak iyi olur belki. Ara ara video çekeriz. Del dedim, geliyor. Arkadaşım kaybolduğu için çekemeyeceğim onunla. Ay. <laughs> Terlik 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 terlik. Kız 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 kız. Bu kesin benim videomu izler arkadaşlar. İzlerse görür işte videomu. Bence ben dün video çekmiştim ya arkadaşlar. O dün video çektiğim galiba arkadaşım onu izlemişti. Birazdan bakarız arkadaşlar ben bay bay diyene kadar. Hadi o zaman hmm, ne yazacak? Hmm, aynısından yapacağım.
Şöyle güzel bir kız olsun. Pembiş bir yüzü olsun. Çünkü ben pembeyi çok severim. Yaptık. Şimdi ayakkabımızı seçelim. Bu ayakkabı onun için çok uygun. Bu elbiseler hangisi buna göre uygun? Olabilir. Bu uygun olabilir. Çünkü bu parti için uygun. Sahte kıza için de uygun. O yüzden bu her türlü yakıştığı için o yüzden bunu seçeceğim. Böyle olsun. Saç rengini parlak pembiş yapacağım. Şarkımız prenses şarkısı olsun. Biz biliyoruz ki kendimizi prenses. Tamam. Şimdi de yüzümüzü seçtik zaten. Yüzümüz seçildi. Saç rengimizi yapacağız arkadaşlar. Saç rengimiz böyle parlak pembiş olsun. Güzel olur arkadaşlar. Gelsin arkadaşım. Bakalım ha, gördüm onu. Aa, çok tatlı yaptı. Benimki daha güzel ama. Değil mi arkadaşlar? Bak şöyle bir tane dans için uygun bir tane kahvet yapacağım arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşım bana beş mi puan verecek? Ben ona beş puan vereceğim. beş puan, beş ya da dört puan veririm ona. Bence beş vereceğim. Şu benim. Hayır, ben bunu seviyorum. Seni istemiyorum. Hayır, ben bunu seviyorum. İstemiyorum. Ben bunu seviyorum. Bu o çünkü benim arkadaşım. Arkadaşımı seviyorum ben. Arkadaşımı. Ya seni istemiyorum. Sana sana üç puan verebilirim. Üzgünüm ya. Gelme, istemiyorum. Arkadaşımı ben seviyorum. Seni değil. Arkadaşımı. Hı, benim en sevdiğim arkadaşım. Tamam. Galiba seçtik. Bu kim? Arkadaşım. beş ya da dört vereceğim. Bence beş. beş vereceğim arkadaşlar. Aa, bu dans bende de var arkadaşlar. Biliyor musunuz? Dans bende de var. Ben de aynısını yapacağım. Ben de bir deleyim. Dur, ben de aynısını yapacağım. Bende de, de var bu dans. Biz bir tatlı yapalım.
Hmm, bakalım kim kazanacak? Galiba arkadaşım ve ben kazanacağım. Bakalım. Bu kim? Buna biz puan vermeyelim ya arkadaşım. Bir puan verecek, sana üzülünce iki puan vereceğim. Sevdiğin için şöyle ama o benim arkadaşım olduğu için ona beş vermek zorundaydım. Ya sen kimsin? Sana hiç vermeyeceğim. Sana hiç vermeyeceğim. <clears throat> Evet. Şimdi arkadaşım ve ben kazandım galiba. Ya bu kızın ne işi var bu oyunda? Adına Koromi yazmış. Bak melek de olduğunu düşünüyor. Neyse. <laughs> Tamam, versek iyi olurdu. Bence sıfır olsun. Bence çimler kazanacak biliyorum. Arkadaşım ve ben kazanacağım arkadaşlar. Bence. Bakalım. Arkadaşım. Neyse arkadaşım da çok almış. <laughs> Ne? on iki, on iki puan, on iki, on iki puan, on, on, on iki puan. Ne, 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 ne. Neyse. <laughs> Ben kazandım on iki puan aldım. Evet ama arkadaşım üzgünüm ki on aldı. Neyse. Bir şey olmaz, o da çok almamış mı arkadaşlar? Neyse. O da çok almış aslında. Almamıza gerek yok. O da çok almış aslında. Hmm, Hadi çıkalım şimdilik. Arkadaşlar ben şimdi bu arkadaşı çok sevdim. Ve bu arkadaşla oyun oynamak çok eğlenceli oluyor. Biliyorsunuz ki. Şimdi arkadaşlar bay bay diyeceğiz. Arkadaşım neredesin? Öyle diyelim. Ben diyeceğim ona bay bay diyeceğiz. Arkadaşım nerede? Ha burada. Hayır bu değil. <laughs> Başka bir birisiydi. Bu çeşitçi oynasaydı bununla çekerdik. Neyse. Niye gelmiyor? Kız arkadaşım nereye gitti? Kız arkadaşım nerede? Galiba oyunu başka bir yere mi geldi? Neyse arkadaşlar bu seferlik tek başıma olsun. Zaten o arkadaşlar arkadaşız ya. Hadi bay bay arkadaşlar. Dur bir kapatayım.